Bak, Melih senin liseden arkadaşın. Çok yakındınız.
Yüzünü hatırlamıyorum. Nereden tanıdığımı da.
O halde neden Melih dedin?
Bilmiyorum. Sadece ismi aklıma geldi. Ama eminim. O Görkem'le ilgili bir şeyler biliyor.
Ben Melih'i arayacağım.
İçmek ister misin biraz daha?
Cevap vermiyor. Deniz, gelebilir misin bir? Benim hemen Melih'in evine gitmem lazım. Sen onu götürebilir misin acaba?
Peki.
Oğlum, şu müziği bitir de artık birazcık da dans müzikleri falan çal, şöyle ağır ağır olsun.
Tabii efendim, hemen değişsin.
Çocuklarım, hadi bakayım kalkın birazcık da dans edin Fuat'ım.
Ya Şükran anne ben...
Tamam anne, kalkıyoruz.
Aa, hadi bakayım, gelin şöyle. Ha, oh!
Banu, yüzünü asma. Herkes bize bakıyor.
Seninle dans ederken istesem de gülemiyorum Fuat.
Ay maşallah, maşallah. Kem gözlere şiş. Ay ne de güzel yakışıyorlar birbirlerine, değil mi?
Allah tamamını erdirsin ya Rabbim. Darısı Sunam'ın başına.
İnşallah.
Yok, açmıyor telefonunu.
Ya Ozan anlatsana, ne oluyor?
Sanırım Melih gitmeye karar vermiş.
Ne?
Gitmeye mi? Nereye?
Bilmiyorum. Pelin'e veda etmiş. Enişteme de uzaklara gidiyorum falan demiş. Ya bu adam ne yapmaya çalışıyor ya?
Ya evet ya, olabilir. Ya hatırlasana Ozan, bugün bizim yanımıza geldiğinde de böyle bir tuhaftı. Veda eder gibi bir hali vardı.
Ya benimle konuşurken de çok tuhaf davrandı. Pelin'e iyi bak falan dedi.
Kesin gidiyor.
Ya iyi de nereye?
Ben nereye gittiğini biliyorum galiba.
Hadi ama ya, çok sıkıldım.
Tamam aslanım tamam, çıkıyoruz şimdi tamam.
Kim arıyor Efe'cim?
Bilmem, sen oku.
Şimdi müsait değilim, sonra konuşalım.
Pekala. Sonra görüşürüz.
Hayatım, iyi misin?
E işte fena değilim.
İstersen bir Bahrilere uğrayalım. Eksik olmasınlar, başsağlığına geldiler. Biz de Pelin'e bir geçmiş olsun deriz ha, ne dersin?
İkbal de geldi bugün. Haklısın, bizim de uğramamız lazım.
Başka gelen giden oldu mu hayatım?
Celal. Mustafa Bey de geldi bugün.
Ne? Mustafa mı?
Sedef.
Sunam, nasılsın?
Ay ne bileyim ya, daraldım.
Hadi ben harap oldum. Senin neyin var?
Sıkıldım işte.
Of Suna, ne bizim kaderimiz böyle. Hayatın iyilere hiç acıması yok.
Yok değil mi?
Bak sen benimle konuşursan iyice efkarlanırsın, ben sana söyleyeyim.
Haklısın. Ya ben de işte senin derdin başından aşkın. Ben de.
Yok onu demedim Sunam. Bu Fuat için ağladım son gece artık.
İnşallah. İnşallah öyle olur Sedefciğim.
Peki sen niye efkarlandın? Yoksa şu yazıştığın oğlan gelmedi diye mi?
Galiba.
Bak Suna, sen çok iyi bir kızsın. Sakın bir erkeğin için yakmasına izin verme, tamam mı? Bak bu dünyada aşk da yalan, meşk de yalan. Değmez. İnan bana değmez.
Ya belki değmez ama yıllardan sonra kalbim çarpıyor benim.
Çarpsın, ona diyeceğim bir şey yok. Ama araştır şu oğlanı. Bak sonra benim gibi hayallerin başına yıkılmasın. İstersen ben de yardım ederim sana. Adını sanını ver.
Suna?
Aman. Şükran'ın sesi mi o?
Evet, zaten etrafta ne kadar bekar varsa onlarla tanıştırmaya çalışıyor beni. Oyna oyna diye de tutturuyor.
Hadi git eğlen sen. Öpüyorum seni. Sonra ararım.
Tamam canım, öpüyorum.
Suna! Kızım sen ne konuşup duruyorsun öyle telefonla? Gel bak seni Faik ablanın yeğeniyle tanıştıracağım. Ay bir yakışıklı çocuk. Bir de bir zengin, bir zengin. Gel.
Şükran teyze ya, yapma ya.
Gel sen Gel. Bülent. Oğlum.
Ne işi varmış Mustafa'nın burada? Niye gelmiş?
Ne bileyim Celal, başsağlığına gelmiş işte. Ya zaten geldiğinde İkbal de buradaydı. Ne yapsaydım, kovsa mıydım adamı?
Tamam Berna, tamam. Kızma. Sadece bu adamın etrafımızda dolaşmasından huzursuzluk duyuyorum. Hepsi bu. Birdenbire öyle evime geldiğini duyunca sinirlendim işte.
Ortada bu kadar abartacak bir şey yok. Adam başsağlığı diledi gitti işte.
Berna, ben bu adamın sana karşı...
Tamam Celal, ben senin ne düşündüğünü biliyorum ama lütfen unutma. Bütün bunlar geçmişte kaldı.
Biliyorum Berna. Biliyorum. Ama ne yapayım? Kıskanıyorum işte. Kıskanıyorum çünkü seni çok seviyorum.
Ozan ne yaptın? Ulaşabildin mi Melih'e? Evini de aradım. Yok, açmıyor.
Kuzen, ben de ulaşamadım. Gitti herhalde.
Gidemez Ozan, gidemez. İzin veremeyiz. Nereye gitmiş olabilir sence?
Geçenlerde bana tekneyle uzaklara gitmekten bahsetmişti. Denize açılmış olabilir.
İnşallah daha yola çıkmamıştır. Peki nerede buluruz bu tekneyi?
Teknenin nerede olduğunu babası biliyordur ama açıp ona soramam ki. Belki de Melih'in gittiğinden haberi yoktur.
Of Ozan, o zaman ne yapacağız?
Sakin ol kuzen. Ben bir gelişme olunca sana haber vereceğim. Tamam.
Ya Hande olayı Melih'i çok sarstı. İhtiyacı olan tek şey belki biraz uzaklaşmaktır.
Ya bence de Özgür haklı. Yani biraz kafasını dinlemek istemiştir. Rahat bırakalım. Kendini iyi hissettiği zaman zaten dönecektir.
Ya kendine bir şey yaparsın Mehveş? Ha? Hiç düşündün mü bunu?
O da doğru ya. Melih'e ulaşmamız lazım.
Ya iyi de ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ay ayağınıza sağlık komşum. Çok teşekkür ederim. Darısı sizlerin başına, çocuklarınızın. Annenlere çok selam söyle, ellerinden öpüyorum. <laughs> Güle güle. Ayağınıza sağlık. Lütfen için Allah aşkına ne olur.
Kızım.
Babacığım.
Seni böyle nişanlanırken telli duvaklı gördüm ya.
Baba. Beni vermesen olmaz mı? Ne olur.
Kız ben seni verir miyim hiç? Tamam Fuat'ın hanımı olacaksın ama sen hep benim güzel kızımsın. Yavrum.
Şimdiden böyle yaparsan evden telli duvaklı çıkarken ne olacak bizim halimiz?
Bilmiyorum baba.
Ağlama ama.
Sen de ağlıyorsun ama.
Babalar öyledir. Kız vermek kolay mı?
Baba ne olur verme beni, ne olursun. Ne olur.
Kızım.
Of, neredesin be Melih ya?
Efendim Mert.
Ozan neredesin?
Okuldayım. Ne oldu?
Melih yanında mı?
Yo hayır.
Nerede peki biliyor musun? Nereye gitmiş olabilir?
Allah Allah. Adam gidince değeri anlaşıldı değil mi? Melih yok abi, gitti.
Ne demek gitti?
Basbayağı gitti işte.
Melih'i hemen bulmam lazım Ozan. Lütfen söyle nereye gitti?
Ben de bilmiyorum Mert. Çekip gitmiş işte.
Çok acil bir durum var Ozan. Lütfen söyle nereye gitti?
Mert anlamıyor musun? Bilmiyorum nerede olduğunu. Gitmiş.
Nasıl buluruz peki?
Aslında bir yol var ama Melih delirir.
Ozan anlamıyor musun oğlum? Ölüm kalım meselesi diyorum sana.
Sen neredesin?
Melih'in evinin önündeyim.
Tamam bekle. Ben geliyorum.
İyi sağ ol Ozan.
Ne oldu Ozan?
Herkes Melih'in peşinde. Anlaşıldı. Bugün bir yere gidemiyor Melih Bey. Bana çok kızacak ama babasını arayacağım. Onu durdurmak için yapacak başka bir şeyim kalmadı.
Of Ozan yine meşgul. Gel.
Canım. Sana portakal suyu sıktım. Beslenmene dikkat etmen lazım. Pelinciğim, iyi misin sen?
Hiç iyi değilim anne.
Aa, ne oldu?
Melih. Melih gidiyor anne. Ozan'a tekneyle açılmaktan bahsetmiş.
Hayatım, yalnız kalmak istemiştir. Hem bırak gitsin, nasıl olsa geri gelecek, öyle değil mi?
Morali çok bozuktu anne. Her şey üst üste geldi. Bu halde uzaklara gitmesi beni çok korkutuyor. Üstelik daha nereye gittiğini bile bilmiyoruz.
Aa, sıkma canını. Aklına kötü şeyler getirme. Hii. Canım benim, canım, canım.
Paramparça ettin beni Fuat, paramparça. Ben pavyonda çalıştım, bu kadar kötü olmadım be. Beni kimse değil. Sen kötü ettin Fuat, sen. Alo Refik abi. Bir zalimi sevmiş, kendi gibi yanıyormuş. Duydum ki o vefasız şimdi beni anıyormuş. Buydu değil mi abi şarkın? İyiyim, iyiyim. Evet evet, kesin kararlıyım. Çalışacağım. Ama Lale Ersoy olarak çıkarma beni. Uydur abi bir şeyler. Hem çok göz önünde mekanlar olmasın. Ankara'da değil de daha yakın yerlerde olursa daha iyi olur. Ha bu arada Refik abi Fuat'ın haberi olmasın, olur mu? Tamam abi. Ben senden haber bekliyorum.
Mert'in ne işi vardı? O niye bize gelmedi?
O Melih'i bulmaya gitti. Melih belki hatırlamana yardımcı olabilecek bir şeyler biliyordur.
O biliyor. Melih Görkem'in nerede olduğunu biliyor.
Tamam canım, sen şimdi bunları düşünme. Hadi gel yat biraz dinlen. Çok yoruldum bugün.
Uyuyana kadar yanında kalır mısın?
Tamam canım, buradayım.
Elimi bırakma, olur mu?
Bırakmam.
Gitme Deniz.
Tamam. Gitmeyeceğim canım.
Karnın acıktı mı koçum? Sana dışarıdan bir şeyler söyleyeyim mi? Ne istersin? Efe. Al işte, çocuğu nişana götürecektik bir de. Uyumuş kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Nişan da bitmiştir zaten.
Sedef'im. Gülüm kaç kere mesaj attım. Niye cevap yazmıyorsun?
E malum. Nişanlanıyorsun, rahatsız etmeyeyim dedim.
Gülüm. Sen beni rahatsız eder misin hiç? Niye böyle acı konuşuyorsun?
Kalbim acıyor Fuat, ciğerim yanıyor. Tatlı tatlı mı konuşayım?
Sedef'im. Benim de ciğerim yanıyor.
Yani Fuat, şu anda sevdiğim adam bir başkasıyla nişanlanıyor. Kusura bakma, yangınla deva olamayacağım.
Nişan falan hikaye diyorum sana. Benim evvelim de sendin, ahirim de.
<laughs> Kapatıyorum Fuat. Hem sen nişanlını daha fazla yalnız bırakma.
Sedef! Sedef kapatma! Sakın Banu. Sakın başlama.
Ya hani bu yoldan daha çabuk gidecektik? Ne oldu?
Sen merak etme abicim. Yetiştireceğim ben seni uçağına.
İyi. Efendim kaptan. Ne? Nasıl çıkamıyoruz? Babam mı? Ya babam ne yapacakmış tekneyi? Ulan bütün yıl çıkmaz çıkmaz şimdi mi tatile çıkacağı tuttu? Bana bak, yoksa sen mi bir şey söyledin ona ha? İyi tamam. Bak sen yine ağzından bir şey kaçırma. Tekneyi benim istediğimi sakın söyleme. Ben seni sonra yine ararım. Tamam hadi. Of of.
Havaalanına devam ediyor muyuz abi?
Yok. Eve dönüyoruz. Aldığın yere bırak beni.
Tamam abi.
Tamam Tarık amca. Sağ ol. Rahatsız ettim. Görüşürüz.
Ne yaptın? Bulabildin mi Melih'i?
Hayır ama birazdan burada olur.
Nasıl?
Melih'in babası halletti. Ama Melih bu işi benim yaptığımı öğrenirse deliye döner.
Çok sağ ol Ozan.
Umarım iyi bir nedenim vardır Mert.
Görkem! Görkem!
Gözde tamam geçti, kabus gördün.
Deniz!
Tamam canım, buradayım ben, geçti.
Benim Görkem'i mutlaka bulmam lazım Deniz. Mutlaka.
Tamam, bulacağız Görkem'i. Sana söz veriyorum, birlikte bulacağız onu. Ne pahasına olursa olsun.
Yani biz şimdi evlenecek miyiz?
Evleneceğiz Banu. Kabul et artık.
Sen beni sevmiyorsun, ben seni sevmiyorum Fuat.
Evet.
Sen Sedef'i seviyorsun işte.
Kesinlikle Banu.
Birlikte mutsuz olacağız Fuat. Ömrümüzü zindana çevireceğiz.
Ne yazık ki evet Banu.
Hiç mi bir şey yapmayacaksın?
Yapmayacağım Banu. Çünkü ne yaparsam yapayım ailemi kaybedeceğim.
Peki ya ben Fuat, ha? Ben?
Sana hep dediğim gibi sen de bu cehennemin zebanisi olacaksın. Yakışırsın da.
Ya sen? Şeytanın ta kendisi.
Banu, dayanmak zorundayız. Dayanmak zorundayım. Ne yazık ki ailem için dayanmak zorundayım. Onlar bütün sevdalarım, bütün mutluluğumun daha üzerindeler.
Değiliz oğlum. Kimse senin mutluluğundan üstün değil. Buna dayanmak zorunda değilsin. Bir yolunu bulacağım. Mutlu olacaksınız. İkinizi de bu cehennemden kurtaracağım.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Hayırdır?
Melih abicim neredesin ya? Sabahtan beri 50 kere aradım. Niye açmıyorsun telefonunu?
Ufak bir seyahate çıkacaktım da beceremedim. Her neyse. Ne oldu ki?
Niye haber vermiyorsun abi?
Yahu böyle abuk sorularla kafamı ütüleme diye. Vay Maviş. Hayırdır aslan, beni mi özledin sen de?
Melih, sana bir şey sormam lazım.
Sormasan şaşardım zaten. Ama cevabını peşinden vereyim. Bilmiyorum.
Melih! Görkem'in nerede olduğunu biliyor musun?
Görkem kim oğlum?
Gözde ile benim oğlum. Ne? Bak, bu benim için çok önemli bir konu. Sakın benimle oyun oynama. Görkem nerede?